Merhaba gençler, ben Yunus Hoca. altıncı sınıf matematik ders kitabı çözüm serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda sayfa otuz dokuzu işleyeceğiz. Sayfa otuz dokuzda neler var neler yok hep birlikte göreceğiz. Arkadaşım otuz dokuza geçmeden önce her videomuzda bahsettiğimiz gibi şurada hemen videonun sağ üst köşesinde bir i harfi var. Bu i harfinde bu kitabın, yani altıncı sınıf matematik ders kitabının bütün çözüm videolarının yer aldığı enfes bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesine tıkladığınızda bu kitabın bütün çözüm videolarını bulabileceksiniz. Aynı oynatım listesinin linki videonun altındaki açıklama kısımlarından da mevcut. Buraya tıklarsanız eğer size aynı oynatım listesine götürecek linkler orada. Oradan da istifade edebilirsiniz. Sayfa otuz dokuzu çözmeden önce her videomuzda hatırlattığımızı bu videoda bir daha hatırlatalım. Bu tarz projelerin devamı için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizin desteğiniz için de ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Bu videoları beğenip, paylaşıp, sosyal medya hesaplarında özellikle paylaşıp demeyelim, paylaş diyelim. Paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer ne duruyorsunuz? Kanalıma abone olup hemen şurada bir bağıntı vardır. Bildirimleri açarsanız eğer böylelikle yeni videolardan haberdar olursunuz. Evet, fazla vakit kaybetmeden hemen otuz dokuzu çözelim. Sayfa otuz dokuzu incelediğimizde konu değerlendirme ile ilgili sekiz tane sorumuz var. Bu sekiz tane sorunun çözümünü yapacağız şimdi. Hadi gelin birinci soruya geçelim. Birinci soru demiş ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. Nokta nokta en küçük asal sayıdır. En küçük asal sayı olan hangi sayı hangisidir? iki. O zaman birinci boşluğa iki yazacağız. iki en küçük asal sayıdır. Nokta noktaları dolduruyoruz ya. İkinci ifade şunu söylüyor. Sadece bire ve kendisine kalansız bölünebilen sayılara nokta nokta denir. Ne diyeceğiz? Asal sayılar diyeceğiz. Asal sayı ya da asal sayılar fark etmez denir diyeceğiz. yirmi sekiz sayısının asal çarpanları nokta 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 ve nokta nokta sayılarıdır demiş. Şimdi nokta noktayı bulmak için yirmi sekize bakalım. yirmi sekiz sayısının çarpanları, asal çarpanları ikiye bölüyoruz. on dört. ikiye böleceğiz yedi ve yediye böleceğiz bir.
Bu durumda yirmi sekiz sayısının asal çarpanları iki ve yedidir arkadaşım. Buraya iki diyoruz. Buraya da yedi diyoruz arkadaşlar. Böylelikle bütün boşlukları doldurduk. İkinci soruya geldik. İkinci soruyla ilgili iki tane ifade var. altmış A'ya bölünmüş, otuz çıkmış, otuz A'ya bölünmüş, on beş çıkmış, on beş B'ye bölünmüş, beş çıkmış, beş C'ye bölünmüş, bir çıkmış. yüz yirmi altı ikiye bölünmüş, K çıkmış, K üçe bölünmüş, L çıkmış, L üçe bölünmüş, M çıkmış, M yediye bölünmüş, bir çıkmış. Yandaki altmış ve yüz yirmi altı sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış hali gösterilmiştir. Buna göre A, B, C sayılarını bulunuz, K, L, M sayılarını bulunuz. altmışı bölerken arkadaşım A'ya bölmüş otuz, A'ya bölmüş on beş, B'ye bölmüş beş, C'ye bölmüş bir gelmiş. Burada normal isterseniz altmışı siz de bölebilirsiniz. altmışı bölersen ikiye bölersin. Mesela otuz, ikiye bölersin on beş, üçe bölersin beş, beşe bölersin bir. Bu durumda A'nın iki, bu A'ların iki, B'lerin üç ve C'lerin C'nin beş olduğunu bulursun. Bu birinci yöntemdir. İkinci yöntem de tersten gitme yöntemi. bir ile beşi çarparsın ne yapar? beş. O zaman C beştir. beş ile hangi sayıyı çarparsan on beş yapar? üç. Burada üç deriz o zaman. B üçtür. Ee, on beşi hangi sayıyla çarparsak otuz yapar? iki. O zaman A da ikidir. otuzu hangi sayıyla çarparsak altmış yapar? Yine A iki olur. Aynı şekilde bu durumda A iki, B üç ve C sayısı beş olur arkadaşım. A, B, C sayılarını istiyor. İsterse A, B, C'nin toplamını isteyebilirdi. A artı B eksi C'yi sorabilirdi. A çarpı B artı C'yi sorabilirdi. Ya da farklı farklı sorularda sorabilirdi. Önemli olan şey bizim A, B, C'yi bulabilmemiz. A, B, C'yi bulduktan sonra bu soru farklı farklı da sorulabilir. Hangi, nasıl, ne şekilde sorarsa bulabiliriz. A böyleydi. B'ye gelelim. B'de demiş ki K, L, M. B, yüz yirmi altı sayısını sırasıyla ikiye bölmüş. K çıkmış. üçe bölmüş. L çıkmış. üçe bölmüş. M çıkmış. yediye bölmüş. bir çıkmış. Peki biz de aynı şekilde yapalım. yüz yirmi altıyı ikiye bölelim. ikiye böldüğümüzde ne gelecek? altmış üç. O zaman K sayısı altmış üç. Yazalım. K eşittir altmış üç. altmış üçü üçe bölmüş. L çıkmış. L dediğimiz şey de yirmi bir. O zaman L sayısı yirmi bir. yirmi biri de tekrar üçe bölmüş. M çıkmış. M sayısı ne olacak o zaman? yedi. M yedi. yediyi de yediye bölmüş. bir kalmış. O zaman altmış üç, yirmi bir ve yedi K L M oluyor arkadaşlar.
Üçüncü sorudayız. A iki çarpı yirmi. Bu da yirmi de B çarpı C olmuş. C de iki çarpı beş olmuş. A, B, C sayılarını bulunuz. En alttan başlarsak iki ile beşin çarpımını yapacak on. O zaman C nedir? on. C eşittir on diyelim. B ile, yani daha doğrusu on ile B'yi çarpmışım yirmi olmuş. on ile neyi çarparsam yirmi olur? ikiyi. B o zaman iki olmak zorundadır. B de iki. Sonra iki ile yirmiyi çarpmışız. A olmuş. A nedir? kırk. O zaman A da kırktır. Bu şekilde olur. A kırk, B yirmi, C iki olur. Dördüncü soru, aşağıdaki doğal sayılar ve asal çarpanları verilmiş. Bunları eşitleyin demiş. Doğal sayılarla asal çarpanları eşitleyin demiş. Bakalım on sekizin çarpanları nedir? bire on sekiz. Gerçi asal sayı diyor. Asal sayı çarpanlarını yapalım. on sekizi bölsek iki, dokuz gelir. üç, üç gelir. üç, bir gelir. Böylelikle on sekiz için kullandığımız asal sayılar iki ve üçtür. iki ve üçü on sekize endeksleyebiliriz. otuz demiş. otuz sayısını asal çarpanlarına bölersek ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir geldi. Böylelikle otuz sayısının asal çarpanları iki, üç ve beştir. iki, üç ve beş. Sonra kırka geliyoruz. kırk. kırkı ikiye böldük yirmi. ikiye böldük on. ikiye böldük beş. beşe böldük bir. O zaman kırk sayısının asal çarpanları nedir? ikiye beş. kırkın asal çarpanları ikiye beş. elli bir sayısına geldik. elli bir. elli bir sayısının asal çarpanlarına geleceğiz. üçe böldük on yedi. on yediye böldük bir. O zaman elli bir sayısının asal çarpanları da şu şekildeydi. Böylelikle bütün eşleştirmeleri yaptık. Şunlara A, B, C, D dersek, bunlara da bir, iki, üç, dört, beş dersek. A iki ile eşleşti. B dört ile eşleşti. C üç ile eşleşti. D de bir ile eşleşti. Bu şekilde çözümleri yapabiliriz. Beşinci soru. Aşağıdaki ifadeler doğruysa başındaki kutucuğa D, yanlışsa Y koyun demiş. beş tane tek basamaklı asal sayı vardır demiş. Hmm, beş tane tek basamaklı asal sayı vardır. Bakalım iki, üç, beş, yedi, on bir. Kaç tane var? dört tane. Bu yanlıştır. Bir asal sayı değildir demiş. Evet, bir asal sayı değil, bu doğru. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir demiş. İki basamaklı en büyük asal sayı.
doksan yedi olabilir mi? Evet, mantıklı. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir. Doğru. Altıncı soru bir ve kutu. Bir kutu yani iki basamaklı bir sayı. Asal sayı olduğuna göre kutu yerine gelecek rakamların toplamı kaçtır? Hmm. Yani asal sayıları yazın diyor. Asal sayıları yazarsak arkadaşlar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz gibi sayılar gelir. Değil mi? Devam edersek yirmi üç gibi sayı gelecek. Şimdi bizim aradığımız birin yanına başka bir sayı gelmiş. Yani şu. Bu sayı on bir olabilir. on üç olabilir. on yedi olabilir. Ve on dokuz olabilir. Şimdi şu kutucu bir zaten sabit olduğuna göre kutucuk lazım bana. Kutucuk. Kutucukta kutu bir olabilir. Kutu üç olabilir. Kutu yedi olabilir. Kutu dokuz olabilir. Rakamların toplamı kaçtır? bir artı üç artı yedi artı dokuz eşittir. Şu ikisinin toplamı on. Şu ikisinin toplamı on. on ile onun toplamı yirmi olur arkadaşlar. Yukarıda verilen sayıların kaç tanesi asal sayı değildir demiş. bir demiş. bir zaten asal sayı değil. Fix. üç asal sayıdır. Asal sayının katı üçün katlarını alalım. dokuz üçün katıdır. yirmi bir, elli bir üçün katıdır. elli dört üçün katıdır. yetmiş beş üçün katıdır. on üç asal sayıdır. kırk bir asal sayıdır. kırk üç. Biz asal sayı olmayanları karıştırdık bak. Asal sayı olmayanları işaretledik. Dur, asal sayı olanları kırmızı yapalım. Yani asal sayı bu asal sayı. on üç asal sayı. kırk bir asal sayı. kırk üç asal sayı. Diğerleri yeşiller, mesela yeşil yapalım. bir asal sayı değil. dokuz asal sayı değil. elli bir asal sayı değil. elli dört asal sayı değil. yetmiş beş asal sayı değil. Toplamda beş tane asal sayı değildir. yirmi bir sayısı iki asal sayının toplamı olarak kaç farklı şekilde yazılabilir? İki asal sayının toplamı. Mesela iki ile on dokuz asal sayıdır ve toplam şeklinde yazılabilir. Başka üç ile on sekiz olur. Olmaz. on sekiz asal sayı değildir. üç olmadı. dört ile on yedi olabilir. dört asal sayı değildir. beş ile on altı olabilir. beş ile on altı ikisi de asal sayı değildir. Yani beş asal sayıdır da on altı değildir. E, altı ile on beş asal sayı değil. yedi ile on dördü toplarsak yirmi bir yapar ama asal sayı değil. sekiz ile on üçü toplarsak asal sayı olmuyor. dokuz ile on iki asal sayı olmuyor. on ile on bir asal sayı olmuyor. Olmuyor. Bir tek dokuz ile on iki de oluyor. dokuz ile on iki kaç farklı şekilde yazılır? Bir farklı şekilde yazılır. dokuz ile on iki. Pardon, iki ile on dokuz. iki asal sayı, on dokuz asal sayı, iki tane farklı asal sayının toplamı şeklinde yazıldı. sekizinci soru. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.